Başla.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle e, iş parça sıfır alımı ve C N C tornamızda program yazımı göstereceğiz. Bu yazdığımız programı da satır satır ve seri halde işlemiş olacağız. Öncelikle mod anahtarıma edit konumunu alıyorum. Edit konumundan yeni bir sayfa açacağım. O iki bin yirmi dört diyorum. Insert diyorum. Programım geldi. E O B insert yazıyorum. Şu an kodumu yazmaya hazır. Kodlarımı yazacağım. G doksan yedi S beş yüz M üç E O B insert. Takım sıfır bir sıfır bir E O B insert. G sıfır X kırk beş Z sıfır E O B insert. G bir ile X eksi ikiye F sıfır nokta üç ile gitsin. E O B insert. G sıfır X otuz iki Z bir E O B insert. G bir Z sıfır F sıfır nokta üç E O B insert. X otuz beş Z eksi bir nokta beş E O B insert. Programımı baştan kontrol ediyorum. Evet, şu anda programım hazır halde. Programı başlatmadan önce iş parçası sıfır alımını, sıfır alımını göstereceğim. Parçamı ayaklara, ayaklarımın arkasında dayama bulunuyor. Bu dayamaya bastırarak basılı bir şekilde aşağıda bulunan pedala basıyorum. Ve şu an parçam iyice sıkıyor ve kontrol ediyorum. Şu an parçam sıkılı bir halde. İş parça sıfır alacağım. Hangi takımla alacağımı tanıtıyorum tezgahıma. Takım sıfır bir sıfır bir ile alacağım. E O B insert diyorum. Takım bir geldi. Öncelikle jog'da hızlı bir şekilde iş parçasına yaklaşacağım. Buradan ilerlemeyi arttırıyorum. X ekseninde iniyorum. Z ekseninde biraz daha geliyorum. Artık yaklaştığım için handle'ı alıyorum. Daha hassas bir şekilde yanaşacağım parçama. X ekseninde iniyorum. Manuel bir şekilde devir vereceğim şimdi parçama. S dört yüz devirler benim için ideal devirler. Z ekseninde parçama yaklaşıyorum.
Talaşın kalkması lazım. Evet, şu anda talaşım kalktı. Panelimden Offset'e geliyorum. Offset'ten Workshift'e tıklıyorum. Workshift'ten de Measurement'ten Z seçeneğine gelip buradan sıfır, burada da bulunan Input tuşuna bastığımda değerlerim şu an sıfırını almış oluyorum. İş parçasından manuel bir şekilde öncelikle uzaklaşıyorum güvenlik için. Ondan sonra da mod anahtarımdan Z R N alıp Auto Return'e gönderiyorum paletimi. Şimdi yazdığım programı single block'ta satır satır işleyeceğim. İşlemek için ilk önce Edit'ten Reset'e basıyorum. Satır başına geliyorum. Memory'e tıklıyorum. Burada bulunan single block tuşunu aktif hale getiriyorum. Ve Start'a basıyorum. Devirim geldi. Takım geldi. X kırk beş Z sıfıra ilerliyor. G bir ile X eksi ikiye iniyor. Evet, tekrardan G sıfır X otuz bire çıkıyor. Z sıfıra dokundu. Burada bir pah kıracak. Pahı yaptı. Z eksi elliye gidiyor. Evet, X otuz altıya geldi. X otuza indi. Z eksi kırka gidiyor.
Durdurma başlıyoruz.
Evet, uzaklaşacak artık. Evet, M otuzu gördü.
Evet. Program bitti burada.